Coşkun! Ulan ayı Coşkun! Klimalı araç diye getirdiği yere bak bize!
Kızlar çökün jandarma!
Emredersiniz efendim.
Müstesna kasabamızın mühim bir eksiğini kapatmak için büyük bir adım attı.
Abla bunlar ne kız?
Tam sıçtık.
Hayırlı olsun başkanım.
Ay abla bunlar çok güzel kız.
Güzellikleri bassın onların.
Biz buraya işletme açmaya geldik.
Ba barones pavyon. Barones, barones pavyon.
Ahalinin huyunu bilmiyoruz, suyunu bilmiyoruz.
Aldınız mı müjdeyi?
Yaşadık ulan.
Bunun adı düpedüz rezillik.
Bizi buralarda istemiyoruz.
Biz de bayılarak gelmedik kasabanıza.
Deniz, biz evleneceğiz değil mi?
Abla ben ona yalan söyledim. Kalbini paramparça ettim.
Bir sen uzaklarda.
Sen biliyordun değil mi abi? Neyi biliyordun?
Kimler ağlıyor? Hazırın! Gelemem sevdiğim, felek koymuyor.
Kaçırıp götüreceğim seni buralardan.
Ne? Ne?
Ne? Bunlar buradayken biz nasıl tutacağız kocalarımızı elimizde?
Nasıl? Kalk kız Hafize. Sen de bir süslen.
Ben anlamam süsten püsten.
Ay biz anlıyoruz sanki. Ben anlıyorum. Bak.
Biz buna karşı çıkacak mıyız? Evet! Kasabamızın namusunu koruyacak mıyız? Evet! Erkeklerimizi bu kahpe karılara kaptıracak mıyız? Evet! Ne?